İyileşebilecek miyim Eda? Keşke böbreğimden vurulsaydım ya. İki böbreğim var ama tek bir popişim var. Eskisi gibi olabilecek mi popişim?
Ya eski anne bilmiyorum ki. Ama neyse doktor halledecek.
Gözlerini kaçırma Eda. Benle konuşurken popişime bak. Gerçi namahremimden başka bir yer göstermek isterdim ama ne yapayım? Kısmetinde bu varmış.
Hala inanamıyorum ya. Resmen biri bizi öldürmek istedi.
Kangalımı gördün ama değil mi Eda? Nasıl yakaladı herifi? Abo! Normalde boğması lazımdı. Ama eğitimli bir kangal olduğu için adalete teslim etti.
Zaten ilk müdahaleyi de sana kangalın yaptı. Vallahi açıkçası ben götünü yiyor sandım ama kurşunu çıkarıyormuş. Hakikaten eğitimli hayvanmış.
Kusura kalmayın böyle direkt daldık ama dışarıda bir tane kangal var, sahibini görmek istiyor. Şimdi hasta yakınıymış. Hayvancağız biraz tabii <laughs> sahibini özlediği için böyle bir heyecandan mıdır? Gam yapmış, keder yapmış, sigaraya başlamış ya. Bir de Adıyaman tütünü müdür nedir? Nereden bulduysa patileriyle ne güzel sarıyor biliyor musun?
Ondan önce de kanını vermek için hemşireyi ikna etmeye çalışıyordu ha.
Çağır kardeş çağır. Bir o eksikti. Zaten ameliyat mı yapıyoruz, toplu açılış töreni mi belli değil.
Eda biz çıkıyoruz, sen de gel istersen.
Yok ya ben biraz daha kalayım.
Metin!
Bastık çıktık.
Popişimi kurtarmak için ne gerekiyorsa yapın. Gerekirse Kim Kardashian'dan, Jennifer Lopez'den, Sevtap Parman'dan popiş takli istiyorum. Yakışır değil mi Edoşko?
Ya abi götüyle iş yapan adamı gördüm de götüyle kalp kazananını ilk defa görüyorum ya.
Metin Kumpas! Buyurun buyurun, arkadaşlarınız da buradaymış zaten. Geçin. Buyurun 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 sırayla buyurun buyurun. Hepinizi görelim. Göz teması kuralım beyler. Evet. Buyurun meramınızı alayım.
Ali Özdemir, Metin Özdemir, konuşmamız lazım.
Abilerim, size konuşmayın diyen mi oldu? Konuşun ama kendi aranızda konuşun ya. Fakat goy goy yapmayın. O ayrı. Zaten ben artık kimseyle konuşmak istemiyorum. Metin sen istiyor musun abisi?
Bu zaten son konuşmamız. Sizi tanık koruma programından çıkartıyoruz. Deşifre oldunuz. Artık Divriği'deki işiniz bitti.
Yemin et. Divri'den gidiyoruz mu lan? <laughs> Divri'den gidiyoruz mu?
Mahallenize, evlerinize geri dönüyorsunuz. Proje iptal edilmiş gibi görünecek. Borla çalışan motoru sanki başarısız bir projeymiş gibi lanse edeceğiz. Böylelikle peşinizi bırakacaklar. Hepinizin iyiliği için en doğrusu bu.
İstanbul yolları, İstanbul yolları.
Hilmi'nin çok parası varmış ya. Hilmi'nin çok parası varmış. Neden benim tadilat iznim yok ulan? Neden? Söylesenize lan! Kaç para bu izin? Kaç para?
Büyük Hilmi kendine gel. Senin adamlığını sikerim.
Adam mı? Adam mıyım ben Faik Baba? Karısına bir dükkan açamayan adama adam mı denir ulan? Adam mıyım ulan ben? Adam mıyım?
Hepimiz garibanız lan. Bir sen zenginsin göt.
Affedersin Faik Baba. Doğru söylüyorsun. Tamam tamam. Bas bas. Geri bas. İlerle. İlerle. Affedersiniz arkadaşlar.
Beyler! Hop! Bir tencere makarna vardı içeride. Bir tane bile kalmamış. Söylemeyeyim diyorum ama insan bir sorar değil mi? Aç olan var mı diye.
Ben hiç mutfağa girmedim.
Dostum.
Ben de girmedim.
Diğer eleman.
Pardon reis ya. Bir iki kaşık alayım derken dalmışım. Bir de baktım tencere bitmiş.
Ulan neyini anlamıyorsun? Bu kaşık değil evladım. Bu kepçe. Bari ekmeğin hepsini bitirmeseydin. Vicdansız.
Ekmeğin ucundan azıcık alıp gerisini oraya koydum reis.
Ulan zaten ucu kalmış ekmeğin.
Tüh. Demek ki ucunu oraya koyup gerisini yemişim. Bu aralar ben hiç iyi değilim reis.
Sebep?
Konsantrasyon eksikliği var bende.
Bari şu sınavı kazansak da değil mi? Hiç olmazsa hani paramız olsun. Düzenli beslenebilelim. Hı? Alo, ne? Ne diyorsunuz? Kazanmış mıyım? Allah! Tabii efendim, yarın hemen işbaşı yapıyorum. Dere, dere, dürü, dürü, diri, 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 diri.
Alo, ben de mi kazanmışım? Yarın geliyorum efendim, çok sağ olun.
Aman! Dere, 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 dere.
Alo, ha, iyiyim, iyiyim anneciğim. Sen nasılsın? Dur, dur, biri arıyor. Kapat, arayacağım ben seni, tamam. Alo? Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Beni işe aldığınız için hiç pişman olmayacaksınız. Saygılar efendim, saygılar.
Dere, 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 dere.
Alo! Ha, kazanamadım mı? <laughs> Kazanamamışım.
Vallahi biz kazandık.
Ulan sizin yanınıza girdiğim sene su ürünlerini kazanmıştım da gitmemiştim. Keşke gitseymiştim. Bir çay ocağı açar, çay, oralet, meyve suyu, bütün su ürünlerini satardım. Ama pes etmek yok bende. Bundan sonra Cem diye bir rakibiniz var. Hadi bakalım. Eli mi yaman, beli mi yaman? Ha? Aklıma bir fikir geldi bile.
Ali, ne düşünüyorsun lan?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Bilmiyorum ki bizim derdimiz ne. Yani birilerine hak ettiğinden fazla mı değer veriyoruz? Yoksa tamamen bir zamanlama hatası mı? Yani gereken zamanda gereken değeri vermiyoruz da. Sonra hatamızı anladığımızda çok mu geç oluyor? Niye yalnız kalmadan çift olmanın değerini anlayamıyoruz biz ya? Niye her şey her zaman kötü sonuçlanıyor? Kötü de değil ki. En kötü. Niye ne yapacağım diye düşünmekten bir şeyler yapmaya halimiz kalmıyor bizim hiç. Öyle işte ihtiyar. Sen ne canına sıktın, büyüğümsün, affedersin. Sen ne düşünüyorsun? Vay be. O kadar etkili mi konuştum ya?
Ne etkilenmesi ya? Ben seni hiç dinlemedim ki. Aklıma Sezai geldi. Herif de hala küsüz. Çok üzülüyorum ya, çok.
Targıt!
Ne?
Targıt nerede?
Ne?
Adamı kendisine sordum ya. Lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum. Önce bölüm özeti veriyorum. Geriye gitmesin diye bar açmak zorunda kalan Büyük Hilmi'nin talimatnameye takılması ve bu sorunu aşmak için başından geçenler.
Bana ne lan sana geçenlerden?
Öyle değil mi Targıt? Yeğenin daha yeni zabıta müdürü olmuş. Bara izin vermek için onunla barışmanı şart koştu. Yap bir iyilik bana ya. He? Bana bak. Şişt. İyilik, iyilik doğurur. Hı?
Tamam. Gelsin o zaman elimi öpsün, senin de işin görülsün.
Bir saniye, bir saniye. Olaya burnumu sokmak gibi oluyor ama ki öyle olsun istiyorum. Madem iyilik iyilik doğurur. Madem Turgut abi barışsın istiyorsun o zaman senin de yapacağın bir şey var. Sezai'yle Turgut abiyi barıştıracaksın.
Sana ne lan köpek? Hırlama lan köpek! Ne diyor bu Targıt ya? Ben Birleşmiş Milletler Barış Elçisi miyim? Kofi Annan mıyım? Angelina Jolie miyim? Bir şey söylesene.
İstemem. Ama cebime koy. İyilik iyilik doğurur. Anlarsın ya.
Nasıl yapıyorsun?
Ne?
Hı? Tam bir sorunu aştı derken Büyük Hilmi'nin yeni bir engelle karşılaşması. Bakalım Hilmi bu sorunu nasıl çözecek? Of.
Yazık ya.
Odunu ver abi. Abi, Oğuzhan.
Arkadaşlar biz buraya niye geldik?
İşte Şerif Oğuzhan'ın musluğunu tamir ederken petrole uyandı mı diye.
Ulan madem öyle eve girer girmez niye koştun mutfağa diktin tepene suyu?
He la şadırvan mı bura? 50 kere dedim bardak kullanın diye.
Hiç.
Bana ne bakıyorsunuz oğlum? Ben mi içtim oğlum suyu? Hedef şaşırtmayın. Oğuzhan sen de koştun tuvalete hemen çöğürdün. Oğlum sen ayakta çöğürme lan. Oturarak çöğür. Daha rahat edersin. <laughs> Beyler olaya verin kendinizi. Herkes Metin Özdemir olamaz.
Bir dakika. Sezai abi sen de eve girer girmez telefonunu şarja takmışsın. Gözümden kaçmadı.
Biz böyle çok güçsüz olduk ya. Vallahi bak. Bundan sonra siz kale önünde durun. Ben tek başıma oynayacağım. Mabude derhal buraya gel. Oha o nereden çıktı?
Sorma, sorma o soruyu. Boş bulunup cevap verecek katil edeceksin beni.
Hamiyet'in oğlan. Kuaföre gidecekmiş. Ben bakıyorum.
Nasıl emziriyorsun onu?
Tam olarak emzirmiyorum. Dudak tiryakisi bu çocuk. Ağzına bir şey verdin mi hemen ağlamayı kesiyor.
Hamiyet sen ne doğurdun ya? Daha kundak demiyor benim avradı. Neyse Şerif amca nerede?
Şurada şurada musluğu tamir ediyor.
Mahmude, Oğuzhan'ın musluğu mu?
Değil mi?
Evet, benim musluğum. Bulaşıkları orada yıkıyorum ben. Yazın orada duş almışlığım bile var. Suya para verirsen biterim.
Vay arkadaş, vay arkadaş, vay vay. Adam fakir değil, fukara değil, fu. Neyse, boşa panik yaptık. Bir şey görmemiştir.
Sinan mesaj çekmiş.
He, aç şurayı. Usta nerede lan? Sinan! Neredesin lan Sabi esnaf?
Takımlar, tezgah, dükkana hırsız girmiş.
Allah Allah. Bunu niye almamışlar? Orijinal çakma ya.
Sinan'ın telefonu ver bakayım.
Selam kanka. Sen bu videoyu izlediğinde ben çok uzaklarda olacağım. Hayat bir sınavsa ben adımı yazıp çıkıyorum. Yapacaklarımın vicdan azabını da çekmeye hiç niyetim yok. İnan bu karar kolay alınmadı.
Lan minyatür Derya Köroğlu gibi olmuş herif.
Dükkanın malzemelerini de ben çaldım. Deniz'i ortadan kaldırmak için kurduğum planı o parayla gerçekleştireceğim. Sonra da sırra kalem basarım.
Bu salak Deniz'in canına kastedecek kesin. <laughs> Deniz! Koş lan, koş! Koş!
Lan hani sen denizi temizleyip ortadan kaybolacaktın?
Açık konuşayım yemedi.
Saçların?
Onunla yaptıydım dramatik olsun diye.
Oğlum bir daha böyle aptalca işlere kalkışma lan. Korkudan canım götümde attı lan.
Ne konuşuyorsunuz lan orada fısır fısır? Neye kalkışmış böyle?
Lan! Ya benim dükkanı patlatmışlar. Cuma'ya gittim geleceğim yazısı asmıştım cama. Onu bile çalmış şerefsizler ya. Oğlum bu mahallede bir şeyler dönüyor ya. Yakında çıkar kokusu.
Bu sefer doğru araba patladı.
Bakmayın oğlum bana, vallahi ben değilim.
Lan ne oluyor lan burada?
Konuştuklarımıza istinaden sizden biraz anlayış istiyorum.
Ya nedir ki anlayış veririz ya, anda bir şey yok da. Eda Hanım ben bu şartlarda sizin dükkanı alamayacağım yani.
Neden?
Ya ben ne yapayım eczaneye sana yapıştıramadıktan sonra ya. Yani parayı, para yapıştırmak, sektörel bir deyim. Canlıyı indirmek gibi. Gerçi bu ikinci daha müstehcen geldi bana. Niye indiriyorsun? Nasıl indiriyorsun?
Yani ben dürüst olursam bir sorun olmaz diye düşünmüştüm.
Ya bırak Allah aşkına. Metin sevgilim diyorsun. Bir de Emrah var, stepne gibi.
O ne biçim laf be?
Ya neyini anlamadın ya? Metin patlarsa adamı çıkartıp bagajdan kullanacaksın. Senin bir tane potansiyel, bir tane kinetik sevgilin var. Aba! Sürtünmesiz ortamda sevgilinin korunumu kanunu bu. Ya memur zihniyetini gönül ilişkilerinde kullanan sağlamcı bir kadın. Vallahi ilk defa görüyorum. Tehlike sezdim. Ben bu adamların birinden kurtulsam öteki kesin çöreklerinin üzerine.
Salih Bey, anlaştığımızı düşünüyordum.
Ya bırak Allah'ını seversen. Ben hümanist bir insanım. Kadınlar arasında asla yaş, sınıf, yöre farkı gözetmem. Hepsine o gözle bakarım. Bir sezon daha gitseydi seks devrimini ben yapacaktım. Madem size o gözle bakamayacağım, o halde benim değerli vaktimi almayın Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım. Nereye gitti la bu karı? Allah. Lan arkadaş şimdi tam bunun üzerinden geçerken tazikle rogar kapağı fırlasa, Eda Hanım da havaya uçsa acaba nereye düşer? Nereye düşer, nereye düşer? Ya bunu tahmin edebilmek çok zor ya. Nereye gitti bu kadın ya?
Yardım edin!
Ha var! Vallahi içeriden geldi ses. Lan bunların hepsi buraya mı düşüyordu acaba ya? Ha var! Ya Allah'ım ne kadar dikkatsiz insanlar var ya. İnsan yürürken önüne bakmaz mı? Bunları eve sokayım. Şimdi bu iş benden bilinmemeli. Düşün Salih, düşün. Nasıl bu işten yırtarsın düşün. Düşün ya.
Güzelim bize iki gazoz kapıp getirsene. İstersen bir de kendini aç bizden.
Ulan seni bir kere görmek için gelir. Bütün haftalığımı gömerim. Eve ekmek götürmem. Ama olsun. Aç kalsın senin için çoluk çocuk. Bir önemi yok.
Oğlum siz niye sürekli bende şansınızı deniyorsunuz ya? Nimet abla da bu kadar çok şansınızı deneseniz üstüne bir de zengin olurdunuz.
Çok güzelsin çünkü Feyyza.
Canım sen dur, ben ilgilenirim. Ulan sizi artı 18 döverim. Gördükleriniz yüzünden fiziksel ve zihinsel gelişiminiz olumsuz etkilenir. Yediğiniz dayak da yanınıza kar kalır. Anladınız mı? Başlatmayın gazozunuza. Defolun gidin lan buradan. Vay kanka, akşam ne yapıyorsun? Takılsak mı biraz?
<laughs> Olur kanka, bana uyar.
Ay ya gerçekten ne kadar güzel olur. Hem havamız değişir biraz.
Biz erkek erkeğe takılacağız Feyyza.
Feyyza erkek erkeğe dedi. Ne oldu bir an için umutlandın? Sen o gruba yakınsın fakat dahil değilsin. He, ne dedin?
Ulan evrim şemasındaki yerim belli değil, tutmuş bana hala laf söylüyorsun.
Biraz yavaş ol Feyyza istersen.
Vay anne! Biz senin için neler yapalım, senin yaptığın şeye bak. Ulan insanoğlu çiğ süt emmiş be.
Sen kettle'dan mı emdin sanki?
Ay! Ay annesinin sütüne laf da söyletmiyor. Anasının kuzusu.
Biraz ana kuzusu olsak da esasında babamızın oğluyuz. Anladın mı?
Lan biz amcamızın kızı mıyız? Kime ağlatıyorsun?
Nasıl çiftsiniz lan siz? Bildiğin mahalle kavgası ediyorsunuz. Azıcık tutkulu bir şekilde dövüşün bari.
Bundan sonra çift değiliz, tekim ben. Gidiyorum. Ne haliniz varsa görün lan.
Pardon Feyyza.
Bırak kolumu. İş haricinde bir daha görüşmeyelim, tamam mı?
Kız bırak dedi lan, duymadın mı? Kaçmak için döndüğümde önümde belirdi. Bu nasıl bir çeviklik lan?
Şirket misiniz oğlum siz?
Yok abi, küçük esnafız biz. Dükkan açık kaldı, bırak da gidelim biz.
Koç, koç, koç.
Buyurun. Geçmiş olsun. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bilmem nasıl yardımcı olabilirsin? Seçeneklerimiz neler? Bir ara Z raporunu da almaya gelirim.
Anlamadım.
Takılma ya sen bana. Şaka yapıyorum.
İlaç mı alacaksınız?
Saçmalama. Öküz gibi sağlıklıyım.
İstemeye çekindiğiniz şeyler şurada.
Oha. Oha. Çok iyiymiş ya. Vallahi açık sözleri de çok severim bak.
Ne diyorsun sen be? Ne gülüyorsun sen? Manyak mısın? Ne gülüyorsun? <gasps> Ay başım. Hay gerizekalıların sınıf başkanı. Hay Ali. Hay kayalar içine oyulmuş gelin odası. Bana bak söyledi değil mi? Ha? Söyledi. Hay ben onun kafasına yüzünü gözünü.
Kızım sen mutlu ol diye söyledi. En azından platonik acısı çekmeyeceksin. Mail ettim sana karşı. Bir şeyler yaşayabiliriz.
Yiğit bak kezzap var masanın altında. Atarım yüzüne ne beybin kalır ne feysin.
O nasıl bir fantazi kız? Hı? Dur bakalım biraz. Önce biraz birbirimizi tanıyalım.
Yiğit ben Ali'ye öyle bir şey söyledim evet ama benim peşimi bıraksın, bana bir daha evlenme teklifi etmesin diye söyledim. Yoksa vallahi tipim değilsin. Ben daha kavruk seviyorum.
Sevinçten şoka girmişsin sen. Şoktasın, ne dediğini bilmiyorsun.
Yiğit. Yiğit bak şokarım bak. Git.
Şoktasın. Bir telefon kadar uzağındayım. Şoktasın.
Oğlum Meto sana anlattım. Ben sizin muhitten dükkan falan istemiyorum artık lan. Hepiniz bir şekilde adamlarsınız oğlum. Ben nasıl sokacağım müşterileri oraya ya?
Bu sokak daha iyi abim. O uğursuzlardan da uzakta. Daha kalabalık, canlı kanlı, caddeye sıfır. Bak bakalım daha iyi dükkan var mı?
Müfredatta yeri var. Üç tarafı dükkanlarla çevrili güzel kapı önünde dört mevsim döner yenir. Eda Eczanesi. Yedi coğrafi bölgeye bölünmüştür müşterilerin. Egeliler, Karadenizliler, Trakyalılar, İç Anadolular. Ay, karıya bak. Hücum!
Hücum ne la? Abi ne yaptın? Kız korkuttun ya.
Meto, sana bir şey söyleyeceğim lan. Bana doğru cevap ver. Sen bu kızı tanıyor musun? Yakını falan mı?
Bence şaşırtmacalı soru. Eğer kız arkadaşın olduğunu söylersen paranın tekrar sana döneceğini anlar ve eczaneyi satın almaz. İnkar et Metin. Benim kafam hala Oğuzhan'da. Neden soyundu o herif lan kahvenin ortasında? Hı? Recai abi oraya takılmakta haklı. Ben çok detay gördüm çünkü. Salih abi zaten abimiz ya. Evini barkını aç, misafir et, varını yoğunu paylaş. Süper bir insan. Bence onun hiçbirimizin bilmediği kadar kocaman dev bir kalbi var. Vicdan yaptırt ona Metin. Alsın dükkanı Metin. Neden soyundu? Şu saçını düzelt lan şerefsiz. Ben öyle mi geziyorum? Neden?
Yok be abi. Nereden bileyim ben, nereden tanıyayım kilimcinin kör kızı ya? Bu çok gariban bir kız ya. Vallahi anayı babayı geçtim. Hayatta kimi kimsesi yok. Eczanenin arkasında bir göz oda var. Orada yatıyor kalkıyor gariban ya. Bir kere bunu istemeye geleceklerdi. Buyurun eczaneye gelin demiş. Oğlanın anası babası da öyle şey olur mu demiş ya. Yürü git lan falan yapmışlar buna. Bildiğin çok ihtiyacı var kızın ya.
Aba! Ay parçası gibi kız sahipsiz kalmış ya la.
Sen burayı satın alırsan eli 3-5 kuruş para görecek. Bitik anlanacak. Belki aile kurar. Yavrular kim bilir. Bildiğin sevaba gireceğim biliyorsun değil mi?
Bilmem mi? Dur ben bir sevaba gidip geleyim.
Dur dur abicim. Ben önden gideyim de yolunu yapayım. Şimdi gereksiz delikanlılık yapmasın. Fukara tayfası gururlu olur bilirsin. Eda hiç vaktimiz yok. Ne desem yapacaksın. Dışarıdaki adam dükkanı satın almak istiyor. Hemen satacaksın.
Metin dükkan kira nasıl satayım?
Ya sen orasını bana bırak kardeşim. Burası en fazla 150 bin eder. Dışarıdaki tombalığa 750'ye kalktırırız. Mal sahibinden tekrar 150'ye alırız. Geri kalanını da ikiye bölüşürüz. 300, 300. Paraya bak kız.
Diyelim ki sattım. 600 kaldı bana. Yarısını sana niye vereyim lan?
Ulan ben ömrümün geri kalanını gözümü kırpmadan seninle bölüşmeye hazırım. Sen bana 300'ü mü çok görüyorsun?
50 bin veririm.
Anlaştık. Allah senden razı olsun. Gel Salih abi gel gel. Bu arada ben seni tanımıyorum ha.
Nasıl?
Ne nasıl lan? Ne nasıl? Acından öleceksin. Eline fırsat geçmiş. Değerlendir işte güzel kardeşim. Bana bak Kirvem. Böyle bir fırsat insanın eline ömründe bir kere geçer.
Ulan. <clears throat> Evet Salih Bey, ben şimdi biraz yoğunum. 8 gibi kapatacağım. O zaman gelin detayları konuşalım.
Ya kanka Salih abi yabancı mı? Uzatma işte.
Yine de akşam gelin detayları konuşalım. Bir kiralık satılık mevzusu vardı.
<laughs> Mevzu değil onlar canım. Siz nasıl istiyorsanız ben öyle şey yaparım.
Ha şöyle ya. Eda Hanım size kolay gelsin o zaman. Hadi gel ben sana bir yemek daha ısmarlayayım Toraman. Karnın acıkmıştır senin. Gelsene oğlum. Salih abi. Olur bu iş.
Olur deme lan.
Olur. Hangi işten bahsediyorsun sen?
Sen hangi işten bahsettin ki?
O iş. Olur abi o iş.
Olur. Olacak. Ben havada öyle bir feromon kokusu aldım.
Olur. Feromon ne bilmiyorum ama olur bu iş abi. Hadi lan. Hadi gelsene yemek yiyelim. Gel buraya gel. Seyirciler hazır mıyız?